Merhabalar, ben diyetisyen Nurefşan Yıldız. Artık bu kanalda ben de varım. Birbirinden güzel yeni beslenme içerikleri için hazırız. Heyecanlıyız. Umarım çok güzel şeyler çıkacak. İlk videomuzda en çok gelen soruları yanıtlandırdık ve beslenme ile ilgili, özellikle diyetle ilgili efsane ve gerçeklere yer verdik. Umarım seversiniz. Yorumlara mutlaka istediğiniz içerikleri bekliyoruz. İyi seyirler. Efsane. Diyetteyken patates yemekten korkan birçok kişi var aslında. Ama bu gerçekten böyle mi değil mi? Gelin birlikte bakalım. Patates aslında bir sebze gibi görünse de besin değeri açısından baktığımızda ekmek ve tahıl grubuna giriyor. O yüzden bir dilim ekmek yaklaşık bir doksan gram bir küçük boy patatese eşdeğer gibi düşünebilirsiniz. Burada önemli olan kısım aslında glisemik indeksi. Patates kan şekerini hızlı yükseltip düşüren bir besin. Yani bir anda şekerinizi yükseltip düşürür ve tokluk hissinizi azaltır. Bu da daha çok yeme isteğine sürükleyebilir. O yüzden burada yapacağımız en önemli şey glisemik indeksini düşürecek bazı yöntemler. Öncelikle şunu yapabilirsiniz. Patatesi az pişirmek her zaman glisemik indeksini düşürür. O yüzden ilk yapacağımız şey daha az pişirmek olmalı. İkinci yapacağımız şey mutlaka patatesi sıcak değil soğuk tüketmeliyiz. Üçüncü yöntem ise patatesi mutlaka yanına bir protein grubu ya da ekstradan bir lif grubu daha eklemek. Örnek verecek olursak bol yeşillikli bir salatanın içerisine burada lif grubunu sağlamış oluyoruz. Patatesi haşlanmış bir şekilde soğuk doğrayıp üzerine yumurta ya da peynir ekliyoruz. Bir de asitlik derecesi artsın ve yine glisemik indeksini düşürsün diye limon suyu ya da elma sirkesi ekleyerek bunu salata halinde soğuk bir şekilde tüketiyoruz. Bu şekilde glisemik indeksini düşürerek daha sağlıklı bir öğün elde etmiş oluyoruz. Yani diyette patates yenmez diye bir şey yok. Doğru yöntemlerle ve doğru şekilde kombinleyerek tüketmek her zaman bizim için daha etkili ve sağlıklı olacaktır. Bir hamburger yedim, ertesi günü bir kilo aldım. Arkadaşlarınla gece bir yere çıktın, hamburger yedin, üzerine gazlı içecekler içtin, tatlı yedin, sonrasında ertesi günü tartıya çıktın ve bir kilo artışla karşı karşıyasın. Burada hemen bir tabii ki hüsrana uğramış gibi hissedebilirsin ama önce ilk yapman gereken tartıyı bir kenara bırakmak ve şunu bilmek, o gerçek kilo değil. Durum şöyle, karbonhidrat yüklü bir öğün yaptıktan sonra vücudunun buna ilk tepkisi sıvı tutulumuyla olur. Ödem şeklinde yansır. Aslında bu gerçek kilo değildir, sadece ödemdir. Bir hamburger yedin diye ertesi günü bir kilo alamazsın. Çünkü bir kilo almak için yedi bin kaloriye ihtiyacın var ve bunu da bir gecede yapman imkansız. O yüzden hemen burada yapacağımız şey bunun gerçek olmadığını kendimize söyleyip düzenimize kaldığımız yerden devam etmek olmalı. Neler yapabiliriz? Bol su içebiliriz. Lif alımımızı yani sebze tüketimimizi arttırabiliriz. Bir de egzersiz ekleyebiliriz. Böylece ödemleri hızlı bir şekilde atacaksın Ve sonrasında tartıda da o düşüşü kolay bir şekilde göreceksin. Ama şöyle yaparsan, nasıl olsa bir günde bir kilo almışım diye tüm düzenini bozup yine böyle hamur işlerine, şekerli şeylere yüklenirsen o zaman ne olur? O bir kilo gerçek olur. Ekmek yemiyorum, yine de kilo veremiyorum. Bu cümleyi danışanlarımda çok duyuyorum. Özellikle diyorlar ki hocam işte ben hiç ekmek yemem, o yüzden listeye hiç yazmayalım. Ama bunu sorguladığımızda belki de akşam yemeklerinde üç dört dilime eşdeğer olabilecek kadar pilav makarna yemiş oluyorlar. Ya da kahvaltıda örneğin bir simit yiyorlar. Bu da yaklaşık bir dört dilime denk geliyor. O yüzden aslında burada tüm ekmek ve tahıl gruplarını düşünmemiz gerekiyor ve ona göre bir kendimizi ölçmemiz gerekiyor. Ama şöyle de bir şey var. İlla kilo vermek için ekmeği tamamen kesmeli miyiz? Hayır tabii ki de. Bu doğru değil. Doğru ekmekleri seçmemiz önemli burada. Tam tahıl ekmekler diyet sürecinde sizi daha uzun süre tutacaktır ve kan şekerinizi daha dengede tutacaktır. Bu da olası enerji düşüklüğü, tatlı istekleri gibi durumların önüne geçecektir. O yüzden doğru ekmeği seçtiğimiz takdirde diyette kesinlikle ekmek tüketimini destekliyorum. Ok mu nok mu? Hadi başlıyoruz.
Akşam yediden sonra yemek yemek kilo aldırır.
Nok.
Her sabah aç karnına limonlu su içmek zayıflatır.
Nok.
Kahvaltıyı atlamak kilo verdirir.
Ok nok. Kişiden kişiye göre değişiyor.
Diyetteyken ekmek tamamen çıkarılmalıdır.
Nok.
Uykusuzluk kilo vermeyi zorlaştırır.
Ok.
Kilo vermek için kalori açığı şarttır.
Ok.
Kilo vermek için sadece kalori açığı yeterlidir.
Nok.
Su içmek kilo kaybını destekler.
Ok. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Şuralardan bir yerlerden abone olun. Oldu mu? Yaşasın. Kanalın sahibi Berk Bey ee, sağ olsun. Uygun görmüş, bizleri buralara davet etmiş. Büyük bir zevkle beslenme içeriklerini çekmek için buradayız. Tabii ki böyle enerjisiz bir şekilde bunu söylemeyeceğim yani.
Büyük konuşması gerekiyor.
<laughs> Hayır hayır, bunu at, koyma zaten bunu. Yo, ben öyle değilim ya.
Değilsin.
Sen kesersin artık. Diyetteyken patates demekten, patates derken bile patatesi de diyemiyorum yani şu an. Bir dakika dur, kaldım. <laughs> Oldu mu? Evet. Hiç beğenmedim ben bunu. Son cümleyi atabilirsin, çok saçma oldu.